Bunu da şey.
Çekiyorum.
Emrah sen sen çekerken ben de böyle bir şey çekeyim. Dostlar sağ olsun.
<laughs> Ya şekeri alırım.
Ahmet evindeki sobayı buraya mı getirdin lan? Ahmet de çok kaçacak var ya. İlk defa burada çay içiyorum.
Ya kaçsın öbürünü bekleriz ne olacak? Bir çay daha içeriz.
Beyler dostlar sağ olsun.
Ben beklerim.
Bu arada yani burada bütün abi herif bir daha siksen yardım ederim.
Tamam.
Ben de yapıyorum.
Arada bir yapmak lazım bu aktiviteyi.
Çay değil mi? Doğru diyorum.
Hepsi gitti ama.
300 lira götümüze girdi.
300 değil.
40 lira.
Şunları bir tutsaydınız.
Kadayıfı bitiriyor beğenmedim diyor.
Sigara gider ya.
Emre şunu şuraya koydum ama.
Lan atsana şunu. Allah aşkına ne olur yapma bak rezillik ne olur bak bu kadar fazla bak.
Ya.
Rahatsız ediyorsun insanlara.
Oğlum sus sus.
Şimdi konu.
Servetimiz dost olsun.
Çay içemiyorum.
Nasıl?
Burası güzel var. Semaverde falan mı kullanacak?
Çay.